Sizin bir işiniz mi vardı bu tarafta?
Evet babacığım. Yani yeni evin eksiği hiç bitmiyor ki. Almak istediğimiz birkaç şey vardı. Onlar için bu tarafa geldik. Gelmişken de size uğrayalım dedik.
Ha, iyi etmişsiniz. Baba baba baba. Evin eksikleri varmış. Kesin doğum günüm için sürpriz parti planlayacaklar. Ortadan kaybolayım da rahat rahat konuşsunlar. Aa, şarjım bitmiş. Ben gidip şunu şarja takıp geleyim.
Anne, babamın doğum günü için sürpriz parti yapacak mıyız?
Hı. Bu sene öyle parti falan yapmayacağız. Biz babanla baş başa kutlayacağız. E istemiyor.
E tabii canım, her sene sürpriz parti mi olur?
Ne yapacağız peki?
Canım bir şey yapmanıza gerek yok işte, gün içinde arar kutlarsınız.
Tamam oldu.
E sen de bir hediye al artık enişte. Bedavacılık yapma. Adam sana kızını verdi. Senin bir hediye alman lazım.
Alırız kayınço, alırız.
Anneciğim, babamın neye ihtiyacı var?
Ay o da ayrı bir dert.
Ha.
Oh. Ne konuşuyordunuz?
Hiç. Çocuklar senin doğum gününde parti falan yapacağız mı diye sordu. Ben de yok yapmayacağız, babanız istemiyor dedim.
Evet ya. Doğru. Vallahi iyi numara ha. Direkt parti yokmuş gibi davranıp akılları sıra bana sürpriz yapacaklar. <laughs> Yemezler.
Hatice, bu kursa gitmek için para veriyor mu Şükrü?
Yok abi, bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hizmeti. İSMEK kapsamında yapılıyor abi. Bedava.
İspek mi? O da ne?
Meslek edindirme kursları abi.
Bana bak. Şimdi Hatice bu kurslara gidince finans müdürü mü olacak yani?
Bilmiyorum abi, o kadarını sormadım. Ama istersen sen Emine yengeye sor.
Emine'ye mi?
Evet abi, birlikte gideceklermiş bu kursa.
Ne diyorsun oğlum, bu çok iyi bir haber.
İyi haber mi? İyi haber vermek bizim işimiz. Ama niye iyi haber?
Oğlum düşünsene. Ya bir işine bak ya. Hatice ile Emine'nin parası var ki finans kursuna gidiyorlar. Cukka'da paraları var bunların. Bizden saklıyorlar. Anlasana.
Anlamaz mıyım? Anlamak bizim işimiz abi.
Hadi Orçuncuğum, televizyon hakkın bitti. Kitap oku biraz da.
Hayır, televizyon izleyeceğim.
Aa, ne demek o öyle? Kapat bakayım.
Ne konuştuk? Hayır diyebilirim.
İyi tamam. İzle o zaman.
Şu işi daha keyifli hale getirelim.
Aa. Bu saatte abur cubur olur mu? Bırak bakayım onu elinden.
Hayır, bırakmam.
Oğlum buna da mı izin vereceğiz?
Anne yani konuştuğumuz gibi yani kendi iyiliği için hayır demesine izin vereceğiz.
Anladım. Ay davet için sağ ol İclal'cim ama mümkün değil yani. Yok sağ ol canım, gelemem ben. Hı hı. İşlerim var.
Gelemez çünkü bana sürpriz doğum günü partisi yapacak.
Ha. E tamam oldu o zaman. Tamam. Hadi öpüyorum. Hoşça kal.
Kim aradı?
İclal. Ya bizim üniversiteden kızlarla buluşacaklarmış ama yani mümkün değil gidemem. Çok yoğunum.
Ha. Başka bir şey yok yani.
Yok canım, ne olacak?
Çocuklar nerede?
Bilmem. Mutfaktalar herhalde.
Meltem kesin sürpriz doğum günü organizasyonunu onlara devretti. Onlar da plan yapıyor.
Baktım babanlar oturuyor hayatım.
Havuç.
He.
Biz araba almayı düşünüyoruz.
Ne? Bana mı?
Hayır be kayınço, kendimize. İşe giderken gelirken çok sıkıntı oluyor. Öyle değil mi hayatım?
Evet, yani bir arabamız olursa çok rahat edeceğiz.
E tabii araba rahat olmasına rahat ama ödemeleri biraz insanı sıkabilir.
Vallahi siz araba alırsınız. Ben alamam. O zaman var ya kafamı duvardan duvara vururum ha.
Ben odadan kitabımı alacağım. Bir şey istiyor musun?
Yok. Bakalım sürpriz doğum günüm için neler planlıyorlar.
Ya öyle büyük bir şeye gerek yok. Ayağımızı yerden kessin yeter.
Evet evet, ucuz bir şey düşünüyoruz biz. Ya maksat ayağımızı yerden kessin. Emine abla sen ne düşünüyorsun?
Vallahi Haluk Bey bu araba işine ne diyecek ben onu düşünüyorum.
Ne diyecek canım, sevinir.
Ana araba mı?
Para için ne yapacaksınız?
Kredi alacağız.
Evet.
Kredi mi? Nasıl ödeyeceksiniz?
Annemler, yani herkes yardım eder diye düşünüyoruz biz.
Evet. Bizimkiler de yardım eder. Sonra yavaş yavaş öderiz.
Hı.
Ha?
Ana, bunlar kafayı yemiş. Doğum günümde bana resmen araba almayı düşünüyorlar. Yok daha neler.
Alo. Haluk. Ben kaç kere sana şu kirli çoraplarını ortalığa atma demedim mi?
Yani onlar kirli değil ki.
Nasıl kirli değil? Giymişsin.
Ya ver. Bunlar kirli değil. Bunları bulamadığım için bunları giydim.
Ay yani bir çorabın kirli olup olmadığını koklayarak anlayan bir sen varsındır Haluk.
Bu çoraplar kirli değil.
Nasıl kirli değil Haluk? Ya kokmuyor diye bir çorabı 5 ay giyecek misin?
Öf Meltem, gözünü seveyim başlama gene ya. Tamam, kirliye atarız.
Bir zahmet.
Aklı sıra bahaneyle beni arkaya gönderip çocukların sohbetine katılacak. Ha, boşuna uğraşmayın. Bütün planlar...
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.